Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Jalopy isimli oyunla bir aradayız. Ee, oyunun yapımcıları bana sağ olsunlar oyunun kodunu göndermişler. Ben de bir çekeyim koyayım dedim. Baktım Türkiye'de hani iki üç kişi dışında henüz çeken yok. Ee, ilk öğrenenlerden olun dedim. Ben de henüz bilmiyorum nasıl bir şey olduğunu. Bakalım göreceğiz. Öyle bir kitap şeklinde geldi. Options buraya geliyor. Tamam. Continue, continue yok. Zaten başlamadım şey. Close book. New game. Diyor ki Jalopy'yi satın aldığınız için sağ olun diyor. Satın almadım, bana yolladılar. <laughs> This means uh, oyun pre-alpha, yani da alfanın bile öncesinde, yani çeşitli bug'lar olabilir diyor. Lütfen mazur görün falan filan demiş. Uh, Skip tutorial diyelim. Biz tanıtımı atlayalım, kendimiz öğreniriz. Öğrenemeyip rezil olacağız biliyorum ama olsun. <coughs> Bakalım oyunumuz başlıyor. Anda başladı. Ne oluyor? Allah'ım çok viyak viyak ötüyorsun. Oyun böyle gerçek hayatta ne yapabiliyorsunuz? Burada da yapabiliyorsunuz galiba. Bir tek şuradan e, options, look sensitivity azıcık daha arttıracağım ben. Şöyle. Kabul et, bu menü faresi de biraz ilginçmiş. Ha, böyle biraz daha iyi. Biraz daha iyi. Burada ne var? Hiçbir şey yok. Seni? Oo. Her şeyi mıncırabiliyoruz ha. Aa, çok ilginç. Çöm, çömme var mı? Yok, çömme yok. Ha, shift'le çömüyor. Ha, ne ilginç. Genelde kontrolle çömer. Buralarda ne varmış? Su var, bilmem ne bir şeyler var. Bu kim? Böyle ga- garip. O da bin dokuz yüz doksan. Aha, biri var. Selam kardeş, yardımcı olabilir miyim? Ceketin de çok ciksmiş. Good morning, günaydın. Sana da günaydın. Ee, e, bizim diyor seyahatimize, maceramıza bir deneme yapalım mı bugün diyor. Amcanın ceketi çok ilgimi çekti şu an he. Amca ellerin beyazlamış, sen zombi falan mısın? Aa, amca bindi, hadi biz de binelim. Aa, kaputu da açabiliyoruz ha. Aç. Fıcık fıcık ediyor da bir şey yok. Bagaj. Bagajı açabiliyorum. Ne var? Boş. Amca yolluk alaydık kendimize. Vay. Aha. Vay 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 vay. Anam çok güzel. Eski çevirmeli şeylerden. Çoğunuz bilmez bunu belki. Bin bakalım. Kapat kapıyı. The keys are just above you in the sun visor. Anahtarlar şuradaymış. Tamam. Anahtarları alırız. Kapımızı kapatalım. Al anahtarları. Kapat. Anam ışık falan da var.
Vay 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 vay. Amca senin kulağınla da oynayabiliyor musun? Amcayı fırlatabiliyoruz mu acaba aşağıya? Oo, el freni falan var. Emniyet kemerimiz var mı? Emniyet kemeri önemli. Bakalım. Tut. Yok, emniyet kemeri. Aha, dur kapat. Hadi gidelim. Çalıştır. Çalıştır. Gaz. O müzik de var ama şey yeriz herhalde. Telif yeriz herhalde. Açamayacağım o yüzden. E çalıştır. Far falan niye böyle bir gelip diyor? Amca bizim akü bitmiş galiba ya. Aynen dörtlüler falan yanıyor da. Amca bizim akü bitmiş amca. Ne var orada, bir şey var. Laika bilmem ne. Restrictions. En fazla seksen basıyormuş arabamız. Sıfırdan seksen yirmi iki saniyede çıkıyormuş. Hiç çıkmasaydı yüz santimetre, yüz beygir yüz şey motoru var. Vay anasını. Condition altmışa altmış. yüz otuz kilo bir şeymiş. Vehicle handling. Mübarek bu handle etmesek de olur galiba. O motor bakımı. Oha, biz kendimiz yapacağız galiba onları. Anam çok ilginç. Dur. Dur dur. O ne, orada bir şey var. Ne bu? Ha dur, bu bu. Tamam yok onu geç. Bir de bir şey daha var orada. Aa cüzdanım. Allah'ım paracıklarımı saçıyorum, paracıklarımı. Aa bir, bir şey daha avuçladım. Ne bu? D D R Atlas. Ha gün bir. Ha bu rotaları takip edeceğiz biz. Tamam. Da şu elimdekini nasıl bırakacağım? Ha Q, Q'ya basınca bırakıyor. Tamam. Dur kapıyı bir açalım. İn. Çık dışarı. Şimdi bizim kaputta bir şey var belli. Dur. Şimdi eski tarz araba bu. Şurada şey vardır. Aha. Aç bakalım. Kapı. Dur camı da açalım. Şöyle cix dursun. Kaldır. Şimdi Stock Air Filter. Dur şöyle bir yanaşalım da iyice. Heh. Şimdi Stock Air Filter diyor. Hmm, durability'si fullmüş. Stock Fuel Tank. Anam söktüm. Dur geri tak. Bu ne? Azıcık suyumuz eksik galiba. Akü yüzde seksen dördü şarj olmuş. Bunlar ne? Bak burada bir şeyler eksik. Ba- bayağı her şeyi koymuşlar ya arabanın içine. Aa, çok güzel.
Yalnız araba çalışıyor galiba şu an bak. Işık, arka ışıklar yanıyor ha. Çalışıyor mu lan? Aç bakayım. Dur anahtarı. Anahtarı alalım biz. Ne olur ne olmaz. Ben bu adama güvenemedim. Aa, çalışıyor. You need to select the road map. It should be the pocket. Ha, dur bir dur. Dur geri kapat. Bir saniye. Şimdi şu arkada bir sürü şey var. Ben evde bir şey bırakmam. Biz madem gidiyoruz abi buradan. Ne var ne yok toplayalım. Şimdi al. Al al al. Avuçla. Oo, teker. Ha, en fazla üç tane. Tamam yürü. Şimdi bunları bagaja dolduralım. Tamam mı? Dur. Şimdi suyu oraya koy. Dur. Koy şöyle. Tamam. Şimdi her bir şeyimizi toplayalım. Oyun çizimleri biraz ilginç. Oyun çizimleri biraz ilginç ama hoşuma gitti benim ya. İçerik olarak böyle her şeyi mıncırabilmek falan çok hoş. Şu küçük şeylere yok alamıyoruz. Demek ki boyutuna göre seçebiliyoruz. Tamam. Koy bakalım. Tekerleği de koy. Ha, tamam. Yağmur başladı. Amca şeye mi gidiyoruz? Çalıştırdım. Gidemiyoruz. El frenini indir. Woohoo! Go. Ayaklarım da yok. Ben nerede gidiyorum acaba? Olduğum yerde de dönebiliyorum koltukta. Şöyle woohoo yapalım. Ee, ve maceramız başlıyor diye Dresden'e doğru gidiyoruz. Head Towards Dresden'a sanırım az önce harita oldu. Bir dakika şimdi çok yağmur yağıyor. Şu. Ha, o niye çalışmıyor? Ha, çalıştı. Farları da yakalım mı? Yakalım. Tabii yağmur yağıyor lazım. Ama ben aküsüne güvenemiyorum bunun. Boş ver. Selam amca, mutlu musun? Kapat kapat. Ne bu, bir şeylere bastım oradan ama ben. Aa, ne yaptım? Hay Allah'ım. O hızda giderken el freni çekilir mi be? Ya, tünelde de yağmur yağıyor olması çok ilginç, çok hoş. Hala sesi geliyor. Gel pire alfa ondan görmezden gelinebilir. Ama niye acaba önümüz bu kadar şey bizim, bu kadar minik yani? Niye daha uzağı görmüyoruz? Sis mi var acaba havada? Işığı ha, açtık. Tamam. Şu an kaç? seksen, seksenle gidiyoruz. Maksimum hıza ulaşmışız. Bak ibrede yüz yirmi yazıyor ama bizi kandırmışlar. En fazla seksen yapıyor araba. O ne, tank mı oradaki?
Aa, aa trafik var.
I'm gonna be myself, or I could be
Dur bakayım ben, ben o tanka bakacağım.
no one's stopping me now.
Şuraya. Ne off lan, dur.
My brain, make mistakes.
Off mof yok. Dur dur.
I just wanna feel alive.
Basılı tutmak gerekiyor. Dur kapat. Aç kapıyı. Çık.
So
Dur. Akü şey, aküyü yemeyelim. Dur. Kapat. Onu da kapat. Tamam. Ne bu? Yerde bir şey değil. Selam tank. Ha, bu tanka çıkamıyoruz. Tüh, belki dedim bu tankı falan ele geçirebiliyoruz mu acaba? Bir şey yapabiliyoruz mu? Bin bakalım. Şu yağmur hiç hoşuma gitmedi. Çok gürültü yapıyor ama yapacak bir şey yok. İndir. Hadi gidiyoruz. Arkadan araba geliyor. Selam. Durun. Durun. Size de düt. Kornam, kornam niye yok benim? Neyle korna yapıyorum acaba? Selam kardeş. Ne haber? Kapışalım mı? Acaba nereden çıkacağım? Meydanda drift keyfisi. Şuradan. Allah! Dönmüyormuş ya araba o kadar. Pişt, yol benim, yol benim. O B M W miydi? B M W mi o? Yok değil. Tüh. B M W olsa yol verirdim bak şimdi.
I'm gonna be myself, I'm gonna be
Şuradan farımı açacağım ben.
I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes, I'm gonna skip
Ee, maceramızın bir kısmında bize, bizle birlikte gelecekmiş. Ne oldu? Faşır fuşur sulara falan girdik. Bir şey yaptık.
I'm gonna be myself, I'm gonna be someone else.
Çize Dostluk, Sosyal Republik bilmem ne ülke ülkeden mi kaçıyoruz biz? Anam kayıyor. Kayıyor araba kayıyor. Ne oldu lan? Ben bir şey yapmadım ya. Araba kendi kaydı. Ha, hava yağmurlu ya. Araba kayıyor. Tamam dayı anladım. Tamam onu da anladık. İsmini değiştirmişler gideceğimiz yerin. Bak o su şeyine girince sana da vi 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 vi. Kardeş ayıp oluyor ayıp. Tam yolda gitmeyen benim ama benim niye kornam yok? Ya bak bu el freni. Şu mu korna yok? Ben de korna istiyorum ya.
Her şeyi kurcalayasım var. Her düğmeye basasım var içeride. Amca bir dur ya. Sen sosyalist, mosyalist ne işin var senin? İn lan arabadan. İn lan aşağı. Atarım aşağı seni valla. Adam olacaksın. Ay yok. Bu arada bizim kaputtan duman mı çıkıyor? Galiba bizim kaputtan duman çıkıyor ama bence iyiyizdir. Ben bir sorun olduğunu zannetmiyorum ben. Bence iyiyiz ya. Bence sorun yok. Bir iki kez vurduk falan azıcık. O, odur yani. Bir, bir şey yoktur. Şunu, şunu çalıştıralım şunu. Allah! Tamam sorun yok, sorun yok dayı, sorun yok. Dur. Oğlum bu ne vajır vucur kayıyor buralar. Ne biçim su bu? Bu buz mu ya yoksa bu? Dayı bir dur ya. Çok dayı, dayı kendinden geçti zaten. Şu yağmur sesi çok sinir bozucu. Ha, aynen galiba buz. Bak arkadaki, bak arkada bir şeyler falan var. Bu şey onları siliyor mu acaba? Bilmiyorum. Bir daha basmayı deneyelim. Anlamadım. Kaloriferimiz yok mu dayı ya? Ka- hani kaloriferimiz? Bak şimdi gene vuracağız bir yere bak. Gene vuracağız bir yere. Ya bizim bizim şeyde rot balansta bir sorun var galiba. Bizim böyle bir dönmüyor, bir şey oluyor. Ee, amca buna benzer bir yolculuğu seneler önce de yapmış. Bundan yıllar yıllar önce. Ha, ha yağmur duruyor. Yaşasın. Şunu kapatalım. Biz bizim araba dayı arabada dayı arabaya bir şey oldu. Dayı. Alo. Ama gitmiyor, dur. Yak dörtlüleri. Dur bakayım. Dur dur motoru. Dur. Dörtlülerimiz yanıyor değil mi? Yanıyor. Tamam. Oğlum tam yolun ortasında kaldık. İtebiliyoruz mu arabayı? Yok, itemiyoruz da. Dur bakayım, aç kaputu. Bakalım nesi var. Şimdi kaput böyle tüterken normalde açılmaz. Çünkü oksijen alan şey alev alır ama bakalım. Ee, stock air filter. Tamam bunu. Ha yok, şu şu şey istiyor. Durability iki bölü üç. Tamam. Nasıl, nasıl tamir edeceğim ben size? Oğlum elime aldım ama. Hadi bakalım. Stock engine. Dayı, dayı bir sorunumuz var. Motor elimde kaldı dayı. Dur. Motoru koy. Şimdi bunu tamir etmemizi istiyor. Dayı sen al. Kardeş. Sen Aç kapıyı. A- aç. Aç. Oğlum ne gürültüsün. Ne yapıyorsun? Dur dur dur. Dur. Ha tamam bekle. <laughs> Trafiği katlettim şu an. Dur. Ne istiyordur? Nasıl tamir edeceğiz bu motoru? Gençler bir durun gençler. Hmm, şimdi sanırım sanırım bak bu bununla tamir edebiliriz bence. Hah. Hah. Tamam çözdüm. Tamam yaptık yaptık yaptık. Şimdi şunun da azıcıkın suyu... La bir, bir durun be, patladınız be aman. Koy şunu. Ama o... Aa, az kullanımlık bir şey o. Bitmiş. Bir daha çarparsak elimizde kalacak. Şu azıcık da su alalım. Ya bir durun ya. Heh, şu anda azıcık suyunu ekleyelim. Tamam. Tamam be tamam aman aman. Ne kadar saygısızlar ya. Hiç adam yolda kalmış şu yağmurlu kış gününde falan. Aman patladılar. Tamam. Oğlum susun valla gelir vururum size, çarparım kafanıza. Gidiyoruz be aman. Aman vallahi çarpacağız. Lan dur dur el freni. Ee? Ee niye gitmiyor? Çalışmıyor mu oğlum araba? Ne yaptık arabaya? Lan bozduk. Oğlum niye çalışmıyorsun? Bozdum arabayı arkadaşlar. Çalışmıyor arabaya, bir şeyler oldu arabaya. Penaltı on mu? Ha bir de ceza yemişiz ya. Ha gidiyoruz. Gidemiyoruz. Geri geri gidiyordu ama. Ben burada oyunun seslerini hep kısarım. Acaba bizim tekerde mi bir sorun var? Durability üçe üç. Sen, sen de sağlamsın. Bu ikiye üç tamam hala gider. Sen, bu da iki. Ya sanki, sanki benim arabaya bir şey olmuş. Böyle bir kenarı içine dışına çıkmış gibi ya. Dur bakayım.
Tamam. Geri indir. Al abi bunu. Bir de diğer taraftan indirip kaldıralım. Yani ne işe yarayacak bilmiyorum da deniyorum işte. Oldu mu bir şey? İşe yaradı mı? Yavrum niye gitmiyorsun sen araba? Oğlum bir de ceza yiyoruz lan. Daha yola yeni çıktık ya. yüzde on yedi. Yakıt var. Bu çalışıyor. Motor çalışıyor. Hava filtresi çalışıyor. Bu var. Bunların altında bir şey mi var acaba? yüzde on dokuz. Şu, söküp geri takıyorum bakalım ya her şeyi. Belki ne bileyim belki vardır bir olayı. Aa, bir ceza daha mı yedik? Lan bir ceza daha yedik. Dur. Kapat kapıyı. Dur bin bin içine bin. Penaltı yirmi diyor. Paso ceza geliyor. Kapat camı zaten soğuk hava. Hmm. Tamam bak şu an çalıştı abi araba. İndir el frenini. Gençler ileri gidemiyoruz ya. İleri gidemiyoruz. Biz geri geri gideceğiz bu yoldan. Yapacak bir şey yok. Şunu da sökebiliyor muyuz? Şunu da al. Kötü bir şeyler yaptım galiba ben ya. Şu, koy şuraya. Şurada çıktın işaret çıktın gördüm seni ya. At şunu. Şunu. Onu da at. Sopayı zaten atmışız. Şu, koyamıyor mu oraya? Oğlum arka tekeri gitti. Hah tamam. Gel. Dur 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 dur. Dur. Bağla şunu. Ha yeni gibi oldu ya. Mis gibi oldu. Bağla. Al şimdi. Sen de al. Koy dur. Koy oraya. Koy. Tamam. Şimdi şu arkası buradan falan da kaldırabiliyor muyuz? Yok. Kapat bakalım. Şimdi oldu mu acaba? Gider mi ki şimdi? Çalıştır. Penaltı yirmi.
Geri geri gidiyoruz. Gençler, içine tükürdük ya. Trafik mırafik falan hak getire. Neyse artık ben bugünlük burada kesiyorum bu oyun. Ac- acayip bir oyun çıktı bu. Ne oldu buna, böyle bir saçma bir şey oldu. Anlamadım ben pek, bu trafiğin içine tükürdüm, ne oldu? Abuk sabuk basma lan kornaya. Levyeyi alır vururum kafana oğlum senin. Allah Allah, zaten basıyor, hepsi tipi aynı zaten. Tipsizler. Neyse, sonuç olarak sorun bizde değil onlardaydı. Öyle bir şey işte. <laughs> Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Artık bug'da mı kaldık, ne oldu bilmiyorum. Ben bir ara bir tekrar bakarım buna. Çözebilirsem tekrar bir bölüm daha koyarım. Olmadı artık kendinize iyi bakın. Beğendiyseniz like butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.